Aşağıda verilen nüfus piramitlerinden hangisine sahip olan ülkenin nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar izlemesi gerekir denilmiş. C ülkesinde nüfus artırıcı politikalar uygulanmış ve başarılı olmuştur. B ve E ülkelerinde doğum oranları çok düşüktür. Nüfus yaşlanıyor. Bundan dolayı doğum oranlarını artırıcı politikaların uygulanması gerekir. D ülkesinde ise nüfus artış hızını yani doğumları azaltıcı politikalar uygulanmıştır. Bunun sonucunda başarı yakalanmıştır. A ülkesinde ise doğum oranları hala çok yüksektir. Bundan dolayı nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar izlenmesi gerekir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda yaş grupları verilen ülkelerin hangisinde son yıllarda nüfus artış hızı azalmıştır deniliyor. Son yıllarda nüfus artış hızının azaldığını doğum oranlarının azalmasından anlamamız bekleniyor. Bundan dolayı da grafiğin tabanının giderek daralması gerekiyor. A seçeneğinde baktığımız zaman daha önceki yıllarda çok fazla doğum olmuş ama sonraki yıllarda giderek doğumların azaldığını ve bundan dolayı da genç nüfusun sonraki yıllarda daha az olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir. Şekildeki gibi nüfus piramidine sahip bir ülke için yargılarından hangileri söylenebilir denilmiş. Bu piramit gelişmemiş ülkelere ait bir nüfus piramididir. Piramidin tabanının geniş olması bu ülkede doğumların fazla olduğunu gösterir. Yukarı doğru hızla sivriliyor olması bebek ölümlerinin fazla olduğunu, ölüm oranlarının fazla olduğunu, ortalama yaşam süresinin az olduğunu gösterir. Bundan dolayı bu piramidin görüldüğü yerde ortalama yaşam süresi kısadır diyebiliriz. Tabanın geniş olmasından dolayı doğum oranları yüksektir diyebiliriz. İş gücü ihtiyacını karşılamak için dış göç alır demiş. Böyle bir ihtiyacı yoktur. Çünkü doğum oranlarının fazla olmasından dolayı çalışabilecek yaşta nüfusu oldukça fazladır. Nüfusun fazla olmasından dolayı, genç nüfus oranının fazla olmasından dolayı iş gücü ihtiyacı yoktur. 1 ve 2 doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Nüfus piramitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ortalama yaşam süresi uzun ülke piramitlerinin üst kısmı geniştir deniliyor. Piramidin üst kısmı yaşlı nüfusu gösterdiği için ortalama yaşam süresinin uzun olduğu ülkelerde bu durum görülür. Bu doğrudur. Tabanı geniş olan piramitlerde doğum oranı yüksektir. Piramidin tabanı genç nüfusu, çocuk sayısını, bebek sayısını göstermesinden dolayı doğum oranının fazla olduğu yerlerde piramidin tabanı geniştir. Bu bilgi de doğrudur.
Silindir biçimindeki piramitlerin nüfus artış hızı düşüktür. Silindir şeklinde olan, yani düz bir şekilde giden yerlerde nüfus artış hızının düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgi de doğrudur. Nüfus artış hızının artması durumunda piramidin tabanı genişler. Bu da doğrudur. Doğum oranlarının fazla olması durumunda piramidin tabanında genişleme görülür. Gelişmiş ülkelere ait ülkelerin piramitlerinin tabanı çok geniştir denilmiş. Gelişmiş ülkelerde doğum oranlarının az olmasından dolayı piramidin tabanı geniş değildir, dardır. Bundan dolayı bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda verilen piramitlerden hangisinde uzun bir zaman sürecinde düşük doğum ve ölüm oranlarından sonra doğum oranları tekrar artmıştır deniliyor. Gelişmiş ülkelerde görülen bir durumdur. Gelişmiş ülkelerde düşük doğum ve ölüm oranlarının yaşandığı dönemde nüfus piramidi böyledir. Fakat daha sonraki dönemlerde teşvikler sonucunda doğum oranlarının artması sağlanırsa daha sonraki dönemde piramidin tabanında genişleme olur. Bundan dolayı piramit bu şekle benzer. Buna benzer olan şeklimiz A seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız A'dır. Yukarıda özellikleri verilen ülkenin nüfus piramidi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Doğum ve ölüm oranları çok yüksektir. Yani gelişmemiş bir ülkeden bahsediliyor. Demografik yatırımlara yapılan harcamalar fazladır. Yine gelişmemiş ülke özelliği. Ortalama yaşam süresi kısadır. Doğum oranlarının fazla olmasından dolayı piramidin tabanı geniş olmalı. Ölüm oranlarının fazla olmasından dolayı yukarı doğru hızla küçülmeli ve ortalama yaşam süresinin kısa olmasından dolayı piramidin üst kısmında nüfusun az olması gerekir. Bu söylediğimiz tanımlara en çok uyan seçeneğimiz A olduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir. Tablodaki bilgilere bakılarak bilgilerinden hangilerine kesin olarak ulaşılır denilmiş. Son yıllarda nüfus miktarı azalmıştır. 53 milyonken daha sonra 52, 51 milyona düşmüştür. Bundan dolayı bu bilgi doğrudur. Dış göçler ile başka ülkelere göç vermiştir deniliyor. Bununla ilgili bir bilgi yoktur. 1990-99 yılları arasında nüfus artış hızı negatif olmuştur deniliyor. 53 milyondan 52 milyona düştüğü için nüfusunun negatif olduğunu söyleyebiliriz. Nüfus artış hızı negatif olmuştur. Bu bilgi de doğrudur. Bundan dolayı doğru cevabımız 1 ve 3'tür. Yani C seçeneği doğrudur. Türkiye'nin 1950 ve 2018 yıllarına ait yaş ve cinsiyet özelliklerini gösteren nüfus piramitlerine bakılarak bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir denilmiş.
Türkiye nüfusunun arttığından yola çıkarak nüfus yoğunluğunun arttığı söylenebilir. Bağımlı nüfus miktarının değiştiği söylenebilir. Genç nüfusumuzun, yaşlı nüfusumuzun değişmesine bağlı olarak. 2018 yılındaki çalışabilir, yani çalışma çağında olan kadın nüfusunu tespit etmek mümkündür. Yani 3 bilgiye de ulaşılabilir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yalnızca tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir denilmiş. K ülkesinin nüfus artış hızı L ülkesine göre daha fazladır deniliyor. Bu bilgi yanlıştır. Nüfusları birbirine yakın olmasına rağmen L ülkesinde genç nüfus oranının daha fazla olduğunu görüyoruz. Genç nüfusun fazla olması doğumların fazla olduğunu gösterir. Yani L'de nüfus artışının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Doğal nüfus artışının. Fakat diğer türlü gerçek nüfus artışının nasıl olduğunu bilemeyiz. K ülkesinin aritmetik nüfus yoğunluğu denilmiş. Aritmetik nüfus yoğunluklarını karşılaştıramayız. Çünkü ülkelerin yüz ölçümünü bilmiyoruz. İki ülkede de kadın nüfusu erkek nüfusundan fazladır denilmiş. K ülkesinde kadınların nüfusuna baktığımız zaman 56.7 milyon çıkıyor. Erkeklerin nüfusu ise 55.9 milyon civarında bir nüfus var. Bundan dolayı K ülkesinde evet kadınların sayısı erkeklerden fazladır. Fakat L ülkesinde kadınların nüfusu 58.6 çıkıyor. Erkeklerin nüfusu ise 58.9 çıkıyor. Bundan dolayı erkek nüfusu daha fazladır. Bu bilgi de yanlıştır. K ülkesinin toplam nüfusu L ülkesinin nüfusundan fazladır denilmiş. Bu bilgi de yanlıştır. L ülkesinde az önce topladığımız rakamlara baktığımız zaman L ülkesindeki toplam nüfusun K'den daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu bilgi de yanlıştır. Fakat K ülkesinde ortalama yaşam süresi daha uzundur denilmiş. Nüfusu L ülkesine göre daha az olmasına rağmen yaşlı nüfus oranının daha fazla olması bu ülkede ortalama yaşam süresinin daha uzun olduğunu gösterir. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Yalnızca piramitlere bakılarak bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Japonya'nın son yıllarda nüfus artış hızı azalmıştır. Bunu şuradan anlıyoruz. Piramidin tabanı giderek daralmıştır. Yani doğum oranlarının azaldığını görebiliyoruz. Bu bilgi doğrudur. Endonezya'nın nüfusunun ikiye katlanma süresi Japonya'ya göre daha kısadır denilmiş. Endonezya'da piramidin tabanının geniş olmasından dolayı bu ülkede doğum oranlarının fazla olduğunu anlıyoruz. Doğum oranlarının fazla olduğu, nüfus artış hızının fazla olduğu yerlerde nüfusun ikiye katlanma süresi daha kısadır. O yüzden bu bilgi de doğrudur.
Japonya'nın toplam nüfusu Endonezya'dan fazladır denilmiş. Şekle baktığımız zaman biraz daha büyük görülüyor. Fakat gerçekte durum öyle değildir. Çünkü grafiklerin ölçekleri birbirinden farklıdır. Buradaki rakamlar 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde giderken buradaki rakamlar 0, 2, 4, 6, 8 şeklinde gitmiş. Örneğin 0-4 yaş grubundaki nüfusa baktığımız zaman Endonezya'da 11 milyon erkek, 11 milyon kadın nüfus olduğunu görüyoruz. Japonya'da ise aynı durum 2 milyonun biraz üzerinde 3 milyona yakın şekilde erkek nüfusunun 0-4 yaş grubunda, yine 0-4 yaş grubunda 3 milyona yakında kadın nüfusunun olduğunu görüyoruz. Yani gerçekte Endonezya'nın nüfusu Japonya'nın nüfusundan daha fazladır diyebiliriz. Bundan dolayı bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2, yani B seçeneği doğrudur.